Fatih'cim, bu Fener'den bir cacık olmayacak gene. Galatasaray'ı kendi evlerinde yenemediler.
Aynen öyle Sergen'im. Biz puan vermedik. Al Fener, gerisini sen hallet dedik. Adamlar fırsatı her seferinde tepiyor.
Bizim çocuklar formsuzken bile eze eze yendik. Bu Fener geçmişten hala ders alamadı. Anasını satayım.
Aynen Sergen'im. Bu Fener bu kafayla şampiyon olamaz. Bu gidişle biz aradan sıyrılıp ikisini de geçeriz amca oğlum.
Valla Fatih, benim takım karışık. Bir maç var, bir maç yok. Büyük maç yoksa taşak geçiyorlar. Bizim beygirde bunlara özendi ya. Şu Rafa Silva'yı ikna edemedim diye atı koşturamaz olduk. Bu gidişle sen aradan sıyrılırsın. Amca oğlu, belki Tedesco tökezlemeye devam ederse Fener'e giderim.
Sergen, otur oturduğun yerde. Beşiktaş'ta kafan rahat. Fener'e gidersen yarışlara bakacak vaktin kalmaz.
Amca oğlu, Beşiktaş'ta para yok. Bana sermaye lazım. Bizim atın arpasına gene zam gelmiş, masrafı çok. Bak göreceksin, Okan canımı zor kurtardım. Rövanşta görüşürüz dedi Tedesco ya. Jorge Jesus'u, İsmail Kartal'ı, Mourinho'yu gönderdi bu gidişle. Tedesco da eli cebindedir.
O zaman bu sene ben takımı şampiyon yapayım. Seneye de sen Fener'e geçersen seni şampiyon yaparız amca oğlum.
Uyan İstanbul! Uyan hadi kalk ayağa!